"Geliyorum Fenerbahçe" demişti. Yeni takımı çok sürpriz. Gençler Birliği, Fenerbahçe'nin kadrosunda düşünmediği Emre Mor ile bu hafta bir görüşme gerçekleştirilecek. Başkent ekibinin 28 yaşındaki oyuncuyla anlaşmaya varmasına kesin gözüyle bakılıyor. 28 yaşındaki oyuncu, birkaç gün önce "Hazır olun ya da olmayın. Geliyorum Fenerbahçe" şeklinde bir paylaşım yapmıştı. Emre Mor, Gençler Birliği ile bu hafta içinde görüşme yapacak. Emre Mor, Fenerbahçe formasıyla 49 maçta 6 gol ve 5 asist yaptı. Emre Mor, Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra Fatih Karagümrük ve Eyüpspor'a kiralandı. 2022-2023 sezonunun başında 2 milyon euro bedelle Fenerbahçe'ye transfer olan Emre Mor'un geleceğiyle ilgili sürpriz bir gelişme yaşandı. Gençler Birliği ile görüşme yapacak. Fanatik'te yer alan habere göre, Gençler Birliği, Emre Mor için devreye girdi. Kırmızı Siyahlıların Emre Mor ile bu hafta içerisinde bir görüşme gerçekleştireceği belirtildi. Başkent ekibinin, milli futbolcuyla anlaşmasına kesin gözle bakıldığı aktarıldı. İki kez farklı takımlara kiralandı. Fenerbahçe'ye transfer olmasının ardından beklentileri karşılayamayan Emre Mor, Fatih Karagümrük ve Eyüpspor'a kiralık olarak transfer olmuştu. "Geliyorum Fenerbahçe" demişti. 28 yaşındaki oyuncu, geride bıraktığımız günlerde bir paylaşım yaparak, "Hazır olun ya da olmayın. Geliyorum Fenerbahçe" ifadelerini kullanmıştı. Fenerbahçe kariyeri. Fenerbahçe formasıyla 49 maça çıkan Emre Mor, bu karşılaşmalarda 6 gol ve 5 asistlik performans sergiledi.